Herkese günaydın, günaydın diyorum. Mutlu hafta sonları diliyorum. Bol müjdeli haberler alacağınız bir hafta sonu olsun. Bugün yine birbirinden değerli konuklarım var ve çok güzel konular olacak. Diyetisyenimiz var, zayıflamanın püf noktalarını konuşacağız. Amerika'da ev almak nasıl olur, neler yapmalıyız konuşacağız. Ve sürpriz bir müzik ziyafetimiz var. Ama hemen şimdi ilk konuğum diyetisyen Sude Ayan'ı buraya alıyorum.
Hızlı kilo vermek mümkün mü? Diyetten sonra verilen kilo nasıl korunur? Gece yeme sendromu ve tatlı krizleriyle nasıl başa çıkarız? Sağlıklı ve kalıcı kilo verme yöntemlerini diyetisyen Sude Ayan anlatacak. Az sonra.
Sude Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Stüdyoya güzel bir bayan geldi sevgili seyirciler. Su gibi.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Genç bir diyetisyen, diyetisyene yakışır bir şekilde tığ gibi. Çok güzel.
Çok teşekkürler.
Bayıldım sana. Bu arada hemen konuya girelim.
Çok keyifli burada olmak. Tabii.
Diyetisyen deyince o kadar çok soru ve o kadar çok şey geliyor ki zayıflamakla alakalı. Çünkü biz yemek yemeyi seven ve kilo aldıran bir mutfağa sahip ülkeyiz. Metabolizma nedir ve nasıl hızlanır?
Şöyle, metabolizma en basit tanımıyla tükettiğimiz besinlerin enerjiye dönüştürmek için olan bir kimyasal süreç aslında. Metabolizma hızı, aslında ben bunu bir arabanın yakıtına benzetiyorum. Bizim yakıtlarımız da besinlerimiz. Cinsiyetimize, yaşımıza, fiziksel aktivite durumumuza, hatta hormonal değerlerimize, hastalığımızın olup olmamasına göre değişebiliyor metabolizma hızımız.
Genetiğe de bağlı olabiliyor değil mi?
Kesinlikle. E, metabolizmamızı hızlandıran tabii ki bazı yöntemlerimiz var. Ama ilk önce şunu söylemeliyim ki bir diyetisyen olarak aşırı düşük kalorili diyetler yapmamalısınız. Metabolizmanızı olumsuz bir şekilde etkileyebilirsiniz. Biz bu diyetlere yo-yo diyeti veya yo-yo sendromu diyoruz. Yo-yo diyeti şudur. Hızlı kilo verebilirsiniz fakat akabininde hızlıca da kilo alabilirsiniz ve sürekli bir diyet döngüsü içinde olursunuz aslında.
Kurtulamazsınız ömür boyu.
Kesinlikle. Diyetten kurtulamazsınız.
Peki kilo vermek kişiden kişiye göre değişen bir durum. Çünkü ben e, çok çabuk kilo verebilirim.
Hı hı.
Bir başkası e, insülin direnci vardır, başka bir şey vardır, kilo veremez. Kilo vermenin altın kuralları nelerdir?
Kesinlikle. Kilo vermenin altın kuralları şudur. İlk önce kararlı olmalısınız. Mutlaka hedefinize gerçekçi hedefler belirlemelisiniz ve bu şekilde ilerlemelisiniz. İkinci olarak su içmelisiniz. Evet, çok basit bir öneri su içmek ama birçoğumuz bunu yapmıyoruz.
Ay evet ya.
Günde otuz otuz beş mililitre kilogram başına su içmelisiniz.
Tokluk hissiyatınız artar, selülitleriniz azalır ve daha çabuk kilo verirsiniz.
Ay, cilt için de muhteşem bir şey su içmek aslında.
Kesinlikle. Üçüncü olarak da şudur, kilo vermenin altın kurallarından şeker. Şekerin tümünü lütfen hayatınızdan çıkarın. Yağlanma, yaşlılık ve akabininde bağımlılık gibi birçok nedene sebep olabiliyor şeker.
Ya bu şeker ne güzel bir şey ama ne kadar zararlı bir şey.
<laughs> Kesinlikle hücrelerimize yapışıyor ve proteinin de aslında işlevini bozuyor şeker.
Kanser hücrelerini de besliyor değil mi şeker?
Besliyor kesinlikle. Bu yüzden her türlüsünü hayatınızdan çıkarın. Ve son olarak da protein alımı çok çok kıymetlidir. E, kilogram başına bir gram protein alımı öneriyoruz. Tabii ki sağlıklı bireyler için bu. Kronik hastalığınızın olup olmamasına göre değişebiliyor. Egzersiz yapıyorsanız da bir nokta iki bir nokta beş gramlara kadar çıkabiliyoruz. Yumurtada, et, tavuk, balıkta, tam tahılda, kuru baklagilde hepsinde bir protein vardır. Beslenme rutinine bunları sıkça eklemelisiniz.
Yeşil mercimek de çok bol proteinli bir besin kaynağı değil mi?
Kesinlikle. Hı hı.
Çok severim de ben o yüzden ama ben et de yiyorum.
<laughs>
Peki ideal kilomuza ulaştık.
Hı hı.
Bundan sonra bu kiloyu korumak için neler yapmalıyız?
Öncelikle diyet yaklaşımı ile hareket etmemeliyiz. Birçoğumuzun hatası kilo verme sürecinde diyet yapıyorum değil, beslenme alışkanlığımı düzeltiyorum. Beslenme alışkanlığı nasıl düzeltilir? Bunu kilo verme sürecinde başarabilirsek kilo korumamız çok kolay bir şekilde olur. Kilo yönetimi aslında bir denge işi. Dengede nasıl sağlanır? Enerji alımı, harcaması, uyku kaliteniz, metabolizmanız e, ve aslında ikili ilişkilerimiz, duygusal yeme durumumuz bile kilo verme sürecimizi etkiliyor.
Onlar bile etkiliyor değil mi?
Tabii ki ama bazı basit yöntemler var, onlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle her öğünüze mutlaka sebze ekleyin ve tabağınızın yarısı sebzelerle olsun. E, ikinci olarak porsiyon kontrolüne dikkat edelim. Yemeklerimizde büyük porsiyonlar yerine küçük tabaklar kullanalım.
Gözümüzü kandıralım önce.
<laughs> Kesinlikle. Çünkü büyük porsiyonlar daha fazla yemeğe teşvik ediyor bize. Ve üçüncü olarak öğün saatlerine dikkat edelim. Akşam yemeğini en geç yedide tüketelim. yediden sonra hiçbir şey yemeyelim. Gece açlığı sağlamak çok çok kıymetli. Biz aslında toplum olarak işte televizyon başında bir şeyler tüketmeyi çok seviyoruz.
<laughs> Atıştırmalık.
Ama hiç sağlıklı bir yaklaşım değil. Gece açlığı bizler için çok çok önemli ve kilo vermek, kilo yönteminde de çok kıymetli. Ve son olarak da e, çok e, aslında bilmediğimiz bir konu var, açlık hissiyatı. Açlık hissiyatı belki de sizin o an açlık sebebinize neden olmayabilir.
Bu bakımdan sakız çiğneyin. Açlık hissettiğinizde hemen besinlere ihtiyaç duymayın.
Aa. Ama sakız da acıktırıyor çiğnedikçe.
Sakızla birlikte aslında beyne tokluk sinyali gönderiyoruz Filiz Hanım. Ve bu şekilde de e, besinlere ihtiyaç duymadan çok kolay bir şekilde geçiştirebiliyoruz. Açlık hissettiğinizde sakız çiğneyin. Yine bu da ideal kilonuzu korumada alternatif olsun.
Bunların hiç, bunların hiçbiri benim için geçerli değil. Yatana kadar yemek yerim.
<laughs> Ya.
Karbonhidrat tüketirim. Abur cubur yemem ama.
Hı hı.
Sebzeciyimdir. Sebze, balık, et çok severim. Yani yemekle ilgili hiç sınırım yok ama genetik bir şey sanırım. Ailemde kilo yok. Ve ben de hayatım boyunca en kilolu olduğum zaman şu zaman. Yani doğuma giderken bile kilolu değildim. elli dokuz kiloyla doğuma gittim.
Şu anda da iyi görünüyorsun.
Şu an elli altı elli yedi kiloyum.
Ya evet, zaman zaman değişebiliyor.
Evet, ben şanslıyım. Peki yaz ayları geliyor.
<laughs>
Yaz aylarında hızlı kilo vermek için neler yapmalıyız ve bir yaz detoksu var mı?
Tabii ki var. Şu an hatta danışanlarıma sıklıkla öneriyorum yaz detoksu. Üç gün uygulanan bir detoks programı aslında.
Karpuz deme.
<laughs> Sevmiyor muyuz karpuz?
<laughs> Çok seviyorum.
Ya harika.
Karpuz, peynir, ekmek yaz boyunca yediğim, beslendiğim şey benim.
Yaz detoksumuzda karpuz da var.
Ah süper.
Ee, ama sağlıklı bireyler için uygun aslında bu. Kronik rahatsızlığı olanlar için lütfen doktoruna danışmalarını rica ediyorum.
Aa, evet.
Sabah, öğle, akşam uyguluyoruz. Bunu bir smoothie yapıyoruz. Kağıt, kalemler hazırsa hemen tarifi veriyorum.
Hanımlar ekran başına kalem kağıtları hazırlıyoruz.
<laughs> Evet, bir tatlı kaşığı chia tohumunu ekliyoruz öncelikle. Omega yağ asitleri bakımından zengin ve tokluk hissiyatımızı arttırıyor. Yanına iki tam kuru kayısımız var. Bir su bardağı laktozsuz süt içine ekliyoruz veya kefir de kullanabilirsiniz.
Ha, evet, çok sağlıklı.
Bol nane, bir adet salatalık ve beş altı adet çilek veya bir dilim karpuz, tam size göre bir yaz detoksu diyebilirim.
Evet.
Ee, bu şekilde blenderdan geçiriyoruz ve bir smoothie haline getiriyoruz. Sabah, öğle, akşam üç öğün bu smoothie'yi tüketiyoruz ve üç günde çok güzel sonuçlara da sebep olabiliyoruz.
Peki bunu tüketirken e, yemek öğünümüzü ne yapıyoruz? Yemek yemiyoruz.
Yemek değil, bu bir detoks programı.
Sadece bununla besleniyoruz.
Bu smoothie'yi tüketiyoruz <laughs> ve mutlaka
Ay ben öldüm, ölürüm. Ekmek yemediğim zaman mutsuz oluyorum ben. Makarnayla bile ekmek yerim.
toplum olarak hamur işine çok yatkınız ama biraz dediğim gibi alışkanlıkları değiştirmemiz gerekiyor.
<laughs> Evet. Peki yağ yakımını hızlandıran besinler var mı?
Şöyle söylemeliyim ki
Yani hangi besinleri tüketirsek vücutta yağ yakımı daha hızlı olur?
hiçbir besin tek başına mucizevi değil.
Değil.
Doğru bir beslenme rutini ve akabininde de doğru bir egzersizle güzel sonuçlar alabiliriz. Ama tabii ki bazı besinler var, biz bunlardan fayda sağlayabiliyoruz. Bu besinler nelerdir? İlk önce tarçın.
Ben çok sıklıkla programlarımda kullanırım.
Hmm. Şekeri de düzenleyen bir şey.
Kesinlikle kan şekeri regülasyonumuzu sağlıyor. Ayrıyeten tatlı isteklerini de bastırıyor tarçın. Yani bir yeşil elma dilimleyip üzerine biraz tarçın serpmeniz kan şekerinizi düzeltir ve tatlı isteklerini bastırır.
Diyabet hastaları için de çok faydalı bir şeydir tarçın.
Kesinlikle. İkinci olarak keten tohumu. Keten tohumu nedir? Omega yağ asitleri bakımından yine zengindir ve içeriğindeki lignan sayesinde de menopoz sonrası aslında birçok kadının şikayeti olan vücut yağı artışını bastırır. Yani yağlarla savaşır diyebilirim.
Aa, süper.
Bir diğeri e, keten tohumundan sonra zencefilimiz var. Zencefil nedir?
Yağ yakar, değil mi?
Zencefil de yine yağları yakar, metabolizmayı hızlandırır ve ben şu şekilde kullanımını çok seviyorum. Yeşil çay, tarçın, zencefil. Üçünü kombine ettiğimizde kesinlikle bir yağ yakan kür ortaya çıkabilir.
Süper bir karışım.
Ve yeşil çayda demişken yine metabolizma hızında da bahsettik yeşil çaydan. Yeşil çay da yine yağ yakımını arttırır fakat tansiyon problemi olanlar lütfen dikkat etsin.
Aa, evet. Yeşil çay tansiyonu yükseltiyordu sanırım, değil mi?
Kesinlikle. Günde bir iki kupa içebilirsiniz ama.
Evet, o yüzden e, dikkatli kullanmak gerekiyor.
Kesinlikle ve beşinci olarak da e, elma sirkesi.
Ben de ona dikkat ediyorum.
Yapılan çalışmalarca yine elma sirkesi kolesterol seviyelerimize iyi geliyor ve yağ yakımını hızlandırıyor.
Evet, çok ilginç.
Kilo verme sürecimizde de en büyük destek. Ben şu şekilde kullanıyorum. Kahvaltıdan önce bir su bardağı suya beş altı damla limon suyunu ekliyoruz. Bir yemek kaşığı elma sirkesini atıyoruz. Hem yağlarımız yakılıyor hem de vücudumuzu uyandırıyoruz. Sindirim sistemini hazırlıyoruz. Ve son olarak da
Bu elma sirkesini evde yaparsanız çok daha sağlıklı olur hanımlar.
kesinlikle evde tüketilen elma sirkesi çok daha faydalı. Ve son olarak Hindistan cevizi yağı. Hindistan cevizi yağının da yine insülini dengeleme gibi bir özelliği var aslında. Ve göbek bölgesi yağlanması olan danışanlarıma sıklıkla Hindistan cevizi yağı veriyorum. Nasıl kullanıyoruz? Kahvenin içine atımını çok büyük destekliyorum.
Aa, evet.
Yani bir tatlı kaşığını atabiliriz kahvenin içine.
Kahveyle e, birleşince daha mı etkili oluyor?
Daha etkili olur kahvedeki kafein ve Hindistan cevizi yağı.
Aa, güzel.
Kullanabilirsiniz.
Peki e, beni çok ilgilendiren bir konu bu. Gece yeme <laughs> sendromu.
<laughs> Birçoğumuzun problemi.
Gece yemek yemeden, yani yemek değil aslında, bir şeyler atıştırmadan yattığım zaman açlık hissiyle uyuyamıyorum.
Kesinlikle birçoğumuzun problemi.
Nedir bu gece yemek yeme sendromu?
Gece yemek yeme sendromu şudur. Akşam yemeğinden uykuya kadar olan sürede, hatta bazen uykudan uyanıp da yeme arzusuyla e, dolar taşarız diyebilirim.
Allah'tan o yok.
<laughs> Bu bir gece yeme sendromu olabilir. Ve akabininde de şu olur, gündüz bir iştahsızlık, bir uykusuzluk problemiyle kendini gösterir. Bu üçü varsa gece yeme sendromunuz olabilir. Yine Türkiye'de morbid obezite sayımız çok fazla. Yani beden kitle indeksimiz kırkın üzerinde çok fazla obezimiz var. yüzde on beşi gece yeme sendromuna sahip. Bu yüzden gece yeme ataklarınız varsa lütfen bir beslenme uzmanına başvurmanızı istiyorum. Aslında bunun iki temelde sebebi var gece yeme sendromlarımızın. İlk sebebi şu, e, gün içinde yeteri kadar beslenmediğiniz takdirde ortaya çıkabiliyor. Yeterli besin ögeleri, kesinlikle.
Düzensiz saatlerde beslenmeyle alakalı.
Yani gündüz hiçbir besin tüketmediğimizde geceleri ne yiyeceğimizi şaşırıyoruz ve karbonhidrat, yüksek kalorili besinlere ihtiyaç duyuyoruz. Bu da gece yeme sendromumuzu tek-, tetikliyor aslında. Buna dikkat etmeliyiz.
Duygusal açlıklar da gece yeme sendromunu tetikleyen bir şey aslında, psikolojik bir şey bu ama böyle bir bilgiye sahibim yanlış değilse.
Kesinlikle. Hı hı. Hı hı. Evet, ikinci nedeni de bu.
<laughs> Tamam.
Duygusal yeme durumu.
Tatlı krizleri neden olur?
Tatlı krizleri yine gece yeme sendromuyla da bağlantılı bir durum.
Biraz önce tatlı istekleriyle nasıl baş, baş edeceğimizi aslında aralarda söylemiştiniz ama yine alalım.
Evet, kan şekeri dengesinin düzensiz olmasıyla tatlı yeme krizlerimiz ortaya çıkar. Yine gündüz hiçbir şey yemediğinizde geceleri, akşamları tatlı krizlerimiz başlar. İşte televizyon karşısında oturup bir şeyler tüketmek istiyorum, canım tatlı çekiyor ve şekerden de bahsettim. Bu bir bağımlılık haline geliyor. Yani tatlı yedikçe tatlı isteklerimiz hep var aslında. Ben bu yüzden sağlıklı alternatiflerle geçiştirmeyi öneriyorum. Yani iki dilim ananası, bir, e, üç dört yemek kaşığı yoğurt, yani bir kase yoğurda atarak, üzerine biraz tarçın serperek ya da bir yeşil elma katarak çok güzel bir tatlı isteğini bastırabilirsiniz.
Peki böyle e, zamanımız da azalıyor. Orada şeyi de mutlaka es geçmeyelim. Çünkü diyet e, insülin direnciyle çok alakalı bir şey. İnsülin direnci nedir ve belirtileri nelerdir? Nasıl anlarlar?
İnsülin direnci aslında kan tahlillerine bakılarak yorumlanmalıdır kesinlikle.
Siz zaten danışanlarınız size geldiği zaman mutlaka bir kan tahlili istiyorsunuz.
Bir kan tahlili istiyorum. Kan tahlili istiyorum. Kan tahlili istedikten sonra kişiye özel olarak bir program yapıyoruz. İnsülin direnciniz varsa tabii ki bazı besinleri hayatımızdan çıkarıyoruz. Bu besinler neler? Aslında bunları hep hayatımızdan çıkarmalıyız ama insülin direnciniz varsa özellikle dikkat etmelisiniz. Beyaz un. Beyaz un en büyük düşmanımız. Bunların hepsini hayatımızdan çıkaralım.
En lezzetlisi.
Ne yazık ki öyle ama tam tahıllı beslenmeye özen gösterelim.
Peki insülin direnci, direncine sahip olan insanlar nasıl beslenmeli? Kısaca onu da alalım.
Tabii ki. Dediğim gibi beyaz undan yapılan bütün yiyecekleri hayatımızdan çıkarıyoruz. Pirinç pilavı da buna dahil. Aslında her öğünümüzde var.
Bol şehriyeli.
Kesinlikle. Fakat bulgur pilavını tüketebiliriz. Beyaz ekmek yerine tam tahıllı ekmek tüketebiliriz. Bu şekilde bir beslenme programı oluşturabiliriz. Ve insülin direncinde de ben hep öneririm bir ara öğün yapın. Yani yemeklerden iki saat sonra bir ara öğünle destekleyebilirsiniz insülin direnci için. Kan şekerimizi yine dengede tutmuş oluruz.
O ekmek diyoruz ya, beyaz un, işte e, tam tahıllı ekmek.
Hı hı.
Aslında hani alıyoruz bunu fırınlardan ama gerçekten ne kadar tam tahıllı aslında onu da çok e, bilmek mümkün değil. Gerçekten hani kimseyi de burada suçlamak için bir şey söylemiyorum.
Kesinlikle. Hı hı.
Ama ev hanımları, yani hanımlar çok kolay yapılan bir şey. Tam tahıllı ekmeği de e, yani ekmek türü şeyleri evde yapabilirler aslında, değil mi? Evde yapılan daha sağlıklı olur diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Glutensiz beslenen bazı danışanlarım var. Özellikle kara buğday ununu alıyoruz ve evde yapıyoruz.
Tabii.
Çok da keyifli, çok da güzel oluyor. Çünkü market koşullarında çok fazla bilmiyoruz içerisinde ne katılıyor.
Evet, işte bilemediğimiz için söyledim. Yani mutlaka işini düzgün yapanlar da vardır ama zaman zaman haberlerde buna benzer haberler görüyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet.
Tabii kara buğday dediniz.
Hı hı.
<clears throat> Hemen bir şey söylemek istiyorum. Kara buğdayı tavada kavurun. Sonra bir çikolataya bandırıp buzluğa atabilirsiniz.
Çikolataya
Çok faydalı bir tatlı krizi önleyici de olabilir. Kara buğday çünkü faydalı.
olabilir.
Ben bunu kızım yapıyor.
Evet. Ya harika.
Ondan öğrendim.
Bir diyet yaklaşımıyla her zaman diyorum aslında bir yasak koymamalıyız. Biz mümkün olduğunca sağlıklı beslenme alışkanlığı kazanmaya çalışmalıyız.
Sınırları belirlemeli mi? Sınırlar çok önemli. Kendini tutabilmeli insan.
Kesinlikle. Evet.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Hanımlar inşallah notlarını almışlardır.
<laughs>
Güzel bir bayanı ağırladık.
Teşekkür.